Herkese merhabalar. Ben Av.Dr.Muhammet TOKALI. Biliyorsunuz daha önce bu yeni Covid yasasıyla ilgili bir video çekmiştik. Söz konusu videoda kimlerin yararlanacağı, kimlerin yararlanamayacağı taslak olarak anlatmıştık. Fakat o videoda da söylemiştik en başta bunun mecliste, komisyonda değişebileceği şeklinde. Nitekim komisyonda bir kısım değişikliklere uğradı. Sabahtan beri, dün akşam itibariyle değişikliğe uğradı. Sabahtan beri yüzlerce, binlerce soru alıyoruz. Bunu kısa bir video ile anlatmak istedim. Ne değişti mecliste, kimler yararlanamayacak şeklinde. Önce ne olacağını kısa bir daha hatırlatalım. Öncelikle kişilerin, hükümlülerin kendi denetimlerine ek olarak 3 yıl denetimli serbestlik hakkı verilecekti. Yani eğer 2020 öncesi ise, suç istisna suç değilse 3 yıl denetim hakkı zaten vardı. Artı 3 yıl daha, yani 6 yıl denetim olacaktı. Eğer istisna suçsa, terör gibi, uyuşturucu gibi, cinsel suçlar gibi istisna suç ise veya eşe kardeşe karşı yaralama falan gibi istisna suç ise 1 artı 3 yıl, yani toplam 4 yıl denetim kullanılacak idi. Yani kendi denetimlerine ek olarak 3 yıl verilecek. Bu bazen karıştırılıyor. Kendi denetimine ek olarak, yani normalden 3 yıl erken tahliye şeklinde bir hak verilecekti. Şimdi bunun bir şartı da kapalıda 10 yıl altı suçlarda bir ay, açıkta da 3 ay yatma şartı tabii yine var. Bu yine sabit. Şimdi yeni gelen komisyondan geçenler ne istisna diye baktığımızda öncelikle kasten öldürme suçlarının bir kısmı kapsam dışında bırakıldı. TCK 82 D, E ve F fıkraları bu yasadan yararlanamayacak. Bunlar neler diye baktığımızda D fıkrası alt soy, üst soy, eş, boşandığı eş veya kardeşe karşı kasten öldürme suçları. E fıkrası çocuğa ya da beden ya da ruh sağlığı bakımından kendini savunamayacak durumda bulunan kişilere karşı kasten öldürme fiili işlenmişse, bir de F fıkrası kadına karşı kasten öldürme eylemi gerçekleşmişse bu kapsam dışında bırakıldı. Bunun dışında kasten öldürme suçları kapsam dışında değildir. Yani bu sayılanlar 182. madde D, E ve F fıkralarındaki durumlar dışındaki kasten öldürme kapsam dışında değildir. Bir diğer kapsam dışına çıkarılan TCK 102, 103 ve 104. Fıkralar. TCK 102, 102. madde cinsel saldırı, TCK 103 çocuğa karşı cinsel istismar ve TCK 104, burada önemli, TCK 104 Reşit olmayanla cinsel ilişki ikinci ve üçüncü fıkra kapsam dışında bırakıldı. Yani cebir, hile olmaksızın veya tehdit olmaksızın 15 yaşını bitirmiş bir kişiyle cinsel ilişki kapsam dahilinde bırakıldı. Buradan yani TCK 104 birinci fıkradan cinsel suç bakımından ceza alınmışsa yine yararlanabilecek. Ancak TCK 102, 103 ve 104. fıkra 2 ve 3. fıkralarından ceza alınırsa kapsam dışındadır. Yani yeni Covid yasasından 31 Temmuz 2023 öncesi işlenmiş olsa bile yararlanamayacak. Artı bu suçlarla beraber yararlandığı diğer suçları varsa yine içtima edilerek infaz edileceği için cezalar bundan yararlanması söz konusu olmayacaktır. Ancak söz konusu suçlardan halen yargılaması devam ediyor. Ancak 31 Temmuz 2023 öncesi işlenen suç kesinleşmiş hüküm varsa şu anda yararlanabilir bundan yasa geçince. Fakat söz konusu suçlardan birisi kesinleşir gelir ve içtima edilirse tabi o anda tekrar cezaevine alınır ve denetimli serbestlik otomatik daha aşağı düşeceği için olumsuz yönde etkileyecektir. Netice itibariyle TCK 82 D, E ve F fıkralarıyla TCK 102, 103 ve 104, 2 ve 3. fıkraları kapsam dışına alınmıştır. Bunlar dışında sık sık soruluyor. Özellikle kadına karşı yaralama suçları kapsam dahilindedir. Yani bunlar da yine müstakil olarak veya diğer suçlarla beraber içtima edilirse olumsuz bir etkisi olmaz. Yaralama suçları kapsam içerisindedir. Diğer suçlar zaten terör ve örgütlü suçlar dışında herhangi bir istisnası yoktur. Son olarak istisna olarak bu eklenmiştir. Halihazırda yasa bu şekildedir. Komisyondan geçmiştir. Mecliste yine belki tabii değişebilir. Değişirse yine sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Hepinize iyi günler dilerim.